Merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğum Scratch projem hakkında bilgi vereceğim. İlk başta oyunum hakkında bilgi veren giriş sahnem bulunmaktadır. Ok tuşu ile oyunumun ilk seviyesine geçebiliriz. Ee, ilk seviyemde benim belirlemiş olduğum üç adet değişken bulunmaktadır. Kalan topum, can ve puan. Kalan topum ana karakterimin karşısına çıkan diğer karakterleri yok etmek için kullandığı topun sayısını ifade eder. Ee, ayrıca ana karakterimin ilk seviyede aşması gereken üç adet karakter daha bulunmaktadır. İlk karakterimin içini inceleyecek olursak, ilk başta koordinatını ve gideceği yolları belirledik. Sonrasında ana karakterime değdiği zaman can değişkenimizi bir azaltacak ve boşluk tuşuna basıldığında, yani kırmızı topumuz fırlatıldığında eğer ki karakterimize değiyorsa kostüm iki kostümüne geçecek ve gizlenecek. Kostüm iki ise buradaki mavi olanı. Evet. İlerleyerek gidecek olursak ilk karakterimizi yok ettiğimizde rengi değişecek ve gizlenecek. Merdivene geldiğimizde ben ana karakterimin merdivenlerden de çıkabilmesini istediğim için merdivene değiyor ise yukarıya doğru git şeklinde koordinatını belirledim. Buradan eğer diğer karakterimize değersek, buradaki beyaz olan karakterimize değersek öncelikle can değişkenimiz azalacak. Gördüğünüz gibi can değişkenimiz dört oldu. Ve karşımıza ilk soru baloncuğumuz çıktı. İçerisini inceleyecek olursak, ilk başta ana karakterim değiyorsa sorusunu sorup bekleyecek. Eğer doğru yanıt alırsa puanımızı arttıracak. Alamazsa tekrar soracak. Gene doğru yanıt alamazsa bu sefer doğru cevabı verip puan değişkenimizi beş azaltacak. Son karakterimizi de açtığımız zaman diğer sorumuza doğru gidebiliriz. Ayrıca ilk sahnemde benim ana karakterimin engel olarak koyduğum dikenler de bulunmakta. Bunlar da ana karakterimize değdiğimiz zaman can değişkenimizi bir azaltacak. İkinci sorumuzu da cevaplandırdığımız zaman buradan bir üst katmana geçmek için merdiven olmadığı için kırmızı kutucuklar kullandım. Ana karakterim kırmızı rengine değiyorsa öteki taraftaki kırmızı kutucuğun koordinatına gidecek. Evet. Son olarak bu seviyemiz bittiği için pembe rengine değdiğimiz zaman diğer el duyurusunu yapacak ve ikinci seviyeye geçeceğiz. İkinci seviyemde ilk başta oyunum hakkında, oyunumun ikinci seviyesi hakkında bilgi verecek. E, puanlarımızı toplayarak ve diğer karaktere değmeden ilerleyeceğiz.
Kapı açıldı şeklinde bildirim geldikten sonra burada açılan kapımızdan geçeceğiz. Biz geçtikten sonra tekrar kapanacak. Ben kapı olarak gizle ve göster komutlarını kullandım. Ana karakterim değdiği zaman tekrar gizlenecek ve böylece kapımız kapanmış olacak. Topladığımız puan değerlerini incelersek ana karakterim değdiğinde puan değişkenimizi bir puan artıracak ve gizlenecek. Ekranda ana karakterimizi takip eden karakterimizi incelersek ana karakterime doğru dön kodunu kullanarak devamlı ana karakterimi takip etmesini sağladım. Eğer ki ana karakterimize değiyorsa can değişkenimizi bir azaltacak. Ben bu karakterimin duvardan geçememesi için yeşil rengine değdiği zaman geriye git şeklinde konum kullandım. Sorularımızı doğru cevaplandırarak ilerleyecek olursak her soru cevaplandırdığımız soru için önündeki kapı açılacak. Ve bu seviyede her doğru cevaplandırdığımız soru için on beş puan alacağız. Ee, son sorumuzu da cevaplandırdıktan sonra mor alana geldiğimizde üçüncü seviyemize geçmiş olacağız. Üçüncü yani son seviyemde ilk başta oyunumun bu seviyesi ile ilgili olan bilgilendirmeler yapılacak. Arkasından soru baloncuğum ve cevap baloncukları gelecek. Soru baloncuğumuzun içini incelersek her soruyu duyurularla duyurdum. Sonrasında cevap baloncuklarımızı incelersek e, yanlış olan bir cevaba geldiğimiz zaman on beş puan azaltacak. Ama doğru cevabın üzerine gelirsek on beş puan artıracak. Ben ana karakterime engel olması için ekranda bir de hareketli halde bulunan kırmızı top koydum. Ana karakterimiz değdiği zaman öncelikle bana çarpmamalısın şeklinde konuşacak. Arkasından can değişkenimizi bir azaltacak. Ayrıca burada can değişkenimiz sıfır olduğu zaman can bitti şeklinde duyuru yapıp oyun bitecek. Her soru sorulduğunda farklı bir konumda gidebilmesi için her sorunun koordinatlarını farklı yaptık. Sorumuzu cevaplandırarak gidersek ilk bildiğiniz tebrikler şeklinde duyuru verecek ve arkasından ikinci soruma geçecek. Ayrıca ben sahnemde ana karakterime diğer bir engel olması için bir de turuncu dikenler kullandım. E, bu dikenlerimin her soru sorulduğunda gidecekleri konumları belirledim. Ve can ana karakterime değerse can değişkenimi bir puan azaltacak.
Ama eğer ki ben e, yanlış bir cevabın üzerine gelirsem hayır tekrar düşünün şeklinde bildirim verecek. O baloncuk kaybolacak ve devam edeceğiz. Doğrusuna geldiğimiz zamansa son sorumuza geçmiş olacağız. E, bu sorumuza doğru bir şekilde yanıtlandırdığım oyunumuzu bitirdiğimiz zaman öncelikle bize kaç puanla bitirdiğimizi gösterecek. Ve oyunumuz burada bitmiştir. Ee, arka planlarımıza bakarsak her bir soru için farklı arka planlar kullandım. Ve bu arka planları duyurularla geçirdim. Oyunum bu kadar. Ee, İzlediğiniz için